Cimri yaşlı Bay Scrooge uzun zamandır kendi parasından başka hiçbir şeyi veya kimseyi sevmişti. Noel ve yeni yılın başkalarına getirdiği sevinci anlamadı. Bu nedenle tatilin arifesinde yaşlı adam, oğlu için bir hediye almak isteyen asistanının işten erken ayrılmasına izin vermedi. Bay Scrooge, yeğeninin ailesiyle birlikte Noel'i kutlama davetini bile reddetti ve ayrıca ihtiyacı olan çocuklara yardım etmek için para bağışlamayı da reddetti. Yaşlı adam akşam geç saatlerde ofisini kapattı ve eve gitti. Sonra yatak odasında tuhaf şeyler olmaya başladı. Bir yerden bir rüzgar esti, gök gürültüsü gürledi ve aniden geçen Noel'de ölen arkadaşının hayaleti önünde belirdi. Bay Scrooge çok korkmuştu ve ne olduğunu anlamadı. Ruh, öldükten sonra yaşamı boyunca insanlara yardım etmediği ve iyilik yapmadığı için cezalandırıldığını söyledi. Yaşlı adamın aynı kaderi paylaşmasını istemiyordu. Bu yüzden Scrooge'u diğer üç hayaletin yakında onu ziyaret edeceği konusunda uyardı. Bu sözlerden sonra ruh kayboldu. Yaşlı adam hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Ama çok geçmeden önünde bir çocuğun hayaleti belirdi. Bay Scrooge, geçmiş yıllarının ruhu olduğu için şaşkına döndü. Hayalet büyü yardımıyla onları geçmişe taşıdı. Yaşlı adam, doğup büyüdüğü kasabada kendini küçük bir çocuk olarak gördü. Noel ağacını süslüyordu ve çok eğlendi. Sonra Bay Scrooge gençliğinde kendini gördü, sevinç ve umut dolu, sevgilisine evlenme teklif ettiği gün. Bundan sonra yaşlı adam olgunlaştığını gördü. Karısı ağlıyordu ve neden ondan ayrılmaya karar verdiğini anlayamıyordu. Gerçek şu ki, Scrooge artık ona dikkat etmedi, sadece parayı düşündü. Yaşlı adam kendisine dışarıdan bakamadı ve hayaletten onu geri getirmesini istedi.
Oh no!
Ruh sonunda ortadan kayboldu ama onun yerine başka bir hayalet belirdi. Noel arifesinde Scrooge'u asistanının evine taşıdı. Bütün aile fakir bir masada oturuyordu. Yaşlı adam hepsinin ondan nefret ettiğinden emindi, ancak bunun böyle olmadığına ikna oldu. Yardımcı, Bay Scrooge'un sağlığına kadeh kaldırmayı teklif etti ve karısı da isteyerek kadeh kaldırmaya katıldı. Sonra yaşlı adam asistanının oğlunun hasta olduğunu fark etti. Scrooge çocuk için üzüldü ve davranışlarından utandı. Sonra hayalet yaşlı adamı yeğeninin evine götürdü. Bütün ailesi tatilden memnundu. En önemlisi, Bay Scrooge için masada bir koltuk bıraktılar. Yaşlı adam bunu görmeyi beklemiyordu. Her zaman bütün ailenin ondan nefret ettiğini düşündü. Sonunda hayalet ortadan kayboldu ama onun yerine gelecek yılların ruhu belirdi. Bay Scrooge'u kendi cenazesine getirdi. Herkes, yaşlı adam nihayet öldüğünde bunun kendileri için kolaylaştığını söyledi. Ancak o zaman tüm hayatı boyunca kimseye iyilik getirmediğini anladı.
Sonra Scrooge yardımcısının oğlunun mezarına çiçek taşıdığını gördü. Yaşlı adam artık ona bakamıyordu ve hayaletten onu geri vermesini istedi. Üçüncü ruh kayboldu ve Scrooge eve döndü. Yaşlı adam sonunda daha iyi hale gelmeye karar verdi. Neyse ki zamanın birkaç saat geriye gittiğini gördü. Bay Scrooge bir dakikayı boşa harcamamaya karar verdi. Hala her şeyi değiştirecek zamanı vardı. Yaşlı adam yaklaşan Noel için içtenlikle mutluydu. En pahalı ve en şişman hindiyi asistanının evine gönderdi. Scrooge daha sonra yardımcının oğluna bir hediye gönderdi ve hayır kurumuna büyük miktarda para bağışladı. Ondan sonra yaşlı adam, tüm ailenin onu karşıladığı yeğeniyle Noel'i kutlamaya gitti. Ertesi gün Scrooge'un asistanı işe geldiğinde maaşını artırdı. Oğlu için yaşlı adam bir vaftiz babası oldu. Bay Scrooge çocuğa mümkün olan en iyi tedaviyi verdi ve sağlıklı bir yaşam sürmeye devam etti. O zamandan beri, cimri yaşlı adam şehrin en nazik ve en cömert insanı oldu ve evrensel sevgi ve saygıyı kazandı. Alice adında bir kız bütün gün hiçbir şey yapmadan yürümekten yoruldu. Isı onu uykulandırdı. Birdenbire bir yerlerde acelesi olan beyaz tavşanı fark etti. Kendi kendine konuşması ve saatine bakması kıza tuhaf geldi. Merakla yanan Alice, tavşanın peşinden koştu ve tereddüt etmeden deliğe atladı. İçeride duvarları kitaplıklarla kaplı derin bir kuyu vardı. Alice çok yavaş düştü ve her şeyi düzgün görmeyi başardı. Kuyu dibinde kız üç ayaklı cam bir masa fark etti. Üzerinde küçük altın bir anahtar ve bir çeşit şişe vardı. Alice anahtarla kapıyı açmaya çalıştı ama kapının çok küçük olduğu ortaya çıktı. Etrafına bakınca küçük bir kapı gördü. Açmak ve kendini muhteşem bir bahçede bulmak için Alice, masadaki bir şişeden içmek zorunda kaldı. Birkaç yudum aldıktan sonra küçülmeye başladı. Kız o kadar çabuk küçüldü ki anahtarı masadan alacak vakti olmadı. Sonra yerde sihirli bir pasta gördü. Alice bir ısırık alır almaz hızla yukarı doğru büyümeye başladı. Kız o kadar büyümüştü ki, sevilen kapıdan bir daha geçemiyordu. Alice o kadar ağlamaya başladı ki kısa süre sonra yanında büyük bir su birikintisi oluştu. O anda beyaz tavşanı fark etti. Kız onu aradı ama acelesi vardı ve korkudan eldivenlerini ve fanını düşürdü. Alice onları aldı ve nasıl küçülmeye başladığını fark etti. Nedeni sihirli bir hayranıydı. Alice kendi gözyaşlarından oluşan bir havuza düştü. Karaya atıldığında kız yine tavşanı fark etti. Alice'yi hizmetçisiyle karıştırdı ve hemen yeni eldivenler ve bir fan için eve gitmesini emretti. Kız emri yerine getirmek için koştu. Tavşanın evinde meraktan direnemedi ve bir şişeden biraz sıvı içti. Bu, Alice'nin devasa boyutlara ulaşmasına ve tüm evi hızla doldurmasına neden oldu. Sadece turtalar sayesinde küçülebiliyordu.
Önceki boyutlarına kavuşan kız kaçtı. Kısa süre sonra üzerinde büyük mavi bir tırtılın oturduğu büyük bir mantar gördü. Alice boyundaki sürekli değişimlerden şikayet etti. Tırtıl, kıza bir parça mantar yemesini tavsiye etti. Alice küçük bir lokma yedi ve sonunda normal boyuna döndü. Ve o devam etti. Aniden Alice bir ev gördü. İçeri giren kız mutfakta, düşesi kucağında ağlayan bir bebekle gördü. Yerde büyük bir kedi kulaktan kulağa gülümseyerek oturuyordu. Düşes, Alice'ye bir Cheshire kedisi olduğu için gülümsediğini söyledi. Aniden kedi ortadan kayboldu ve bebek gözyaşlarına boğuldu. Düşes çocuğu Alice'ye verdi ve kendisi kraliçeye gitti. Kız, bir çocuğu değil, gerçek bir küçük domuz tuttuğunu görünce şaşırdı. Kedi yeniden ortaya çıktığında, Alice Mart tavşanını bulmasını tavsiye etti. Sonra ortadan kayboldu ve havada sadece gülümsemesi kaldı. Kız yola çıktı. Kısa süre sonra Mart tavşanının evini gördü. Alice, çay partisinin başlangıcı için tam zamanında geldi. Masa çok büyüktü ama sadece Mart tavşanı, çılgın şapkacı ve fare Sonya oturuyordu. Masaya kimsenin oturmasına izin vermediler ve yer olmadığını söylediler. Alice, zamanı öldürmenin cezası olarak sürekli olarak çay içmeye zorlandıklarını öğrendi. Tavşan ve şapkacı, kızla mümkün olan her şekilde alay etti ve onunla alay etti. Böyle bir kabalığa tahammül edemediği için sessizce kalktı ve gitti. Yakında Alice kendini harika bir bahçede buldu. Kağıt oynamaya benzeyen bahçıvanları fark etti. Beyaz gülleri kırmızıya boyadılar. Kız buna çok şaşırdı. Kraliçelerinin kırmızı gülleri sevdiğini ve sadece beyazların büyüdüğünü öğrendi. Kraliçe hizmetçilerini en ufak bir suçtan idam etti. Bahçıvanlar, şu anda kurabiyeleri çalan hizmetçiyi yargıladığını söylediler. Alice çok ilgilendi ve mahkemeye gitti. Orada Mart tavşanı ve çılgın şapkacının ifade verdiğini gördü. Bitirdiklerinde kraliçe aniden Alice'yi sorgulanması için çağırdı. Kız hiçbir şey bilmediğini söyledi ve hizmetçinin gitmesine izin vermesini emretti. Kraliçe sinirlendi ve kızı yakalamasını emretti. O anda Alice yeniden büyümeye başladığını hissetti. Kız bunların sadece kartlar olduğunu fark etti ve onlardan korkmadı. Ve tam o anda sihir ortadan kayboldu. Alice, beyaz tavşanı ilk gördüğü yerde aynı açıklıkta uyandı. Etrafta tanıdık bir manzara vardı, tanıdık sesler duyuldu. Yani bu sadece bir rüyaydı diye düşündü Alice.